2018 yılına kadar İstanbul'da yaşıyordum. 2018 yılında ikiz bebeklerimizin olacağını öğrendikten sonra Tekirdağ'a yerleşmeye karar verdik. Tekirdağ'a geldim. O dönemlerde inşaat sektöründe çalışıyordum. 2019 yılının Mart ayında ikiz bebeklerimiz dünyaya geldi. İkiz bebekler 18 aylık olduğunda bir tanesine otizm teşhisi kondu. Otizm teşhisi konduktan sonra hayatımız bir anlamda değişti. Çocuklarımdan Sıraç'a otizm teşhisi konduktan sonra bir özel eğitim sürecimiz başladı. Özel eğitim kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde eğitim almaya başladık. Bunun dışında sağlık giderlerimiz arttı. Eğitim sürecimizde özel eğitmenlerin bize tavsiye ettiği eğitime destek olan eğitim materyalleri almamız gerektiği de bize söylendi. Yalnız o dönemde eğitim materyallerinin fiyatları bütçemizi zorlayacak seviyelere gelmişti. Ayrıca satın aldığımız eğitim materyalleri özel çocukların özel gereksinimlerini tam karşılayamıyordu. Bunun için kendim de tasarım yeteneğim olduğu için Sıraca özel materyaller tasarlamaya başladım. Özel gereksinimleri doğrultusunda bazı materyallerin revize edilmesi gerekiyordu. Hayalimizde çocuğuma özel materyaller oluşmaya başladı. Minik bir atölye kurup bu materyalleri kendim üretmeye başladım. Ayrıca ürettiğim materyalleri çocuğumun eğitim kurumlarına götürüp eğitmenlerle paylaştım. Onlardan da olumlu dönüş aldıktan sonra yeni daha farklı tasarımlar yapmaya başladık. Özel eğitmenlerle birlikte tasarımlar yaptık. Bunları ürettim atölyemde. Ayrıca bu ürettiğim materyallerin piyasadakilerin fiyatının çok daha altında olduğunu gördüm. Tasarlayıp ürettiğim materyalleri eve götürüp kendi çocuklarımla bunlarla oyunlar oynadığımızda çocuklarımın ekran sürelerinin azaldığını, dikkat sürelerinin arttığını, ince motor becerilerinin geliştiğini, zemin şekil ilişkisi kurma yeteneklerinin geliştiği gibi birçok konuda fayda sağladığını gördüm. Ve bunu özel birey olsun olmasın bütün çocuklarımızın mutlaka bundan faydalanması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden ürünlerimi piyasanın altında fiyatlara bütün ailelere sunmaya çalışıyorum.
Çocuklarımın benim elimden çıkmış, benim tasarımım olan malzemelerle oynadığını, bunlarla eğitim aldığını gördükçe çok mutlu oluyorum. Yani bir fayda sağladığımı görmek beni çok mutlu ediyor. Özel gereksinimli bir çocuk sahibi olarak bu sürecin ne kadar sıkıntılı, zor bir süreç olduğunu farkındayım. Manevi zorlukların yanında bunun maddi yükü de çok ağır oluyor. Ben de bu yola girerek özel ailelere daha uygun fiyatlı, daha faydalı materyaller sunarak çocuklarımıza ve ailelerimize katkı sağlamayı hedefliyorum. Ve bu şekilde bir vicdani görevimi yerine getirmiş oluyorum, mutlu oluyorum.